Let's give them a hello so they don't ruin our surprise.
Barış'ın videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Marvel Avengers'ta yeni bir seriyle karşınızdayım. İlk serimizi Thor'la oynayacağız arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olur. Hemen şöyle seri seri göreve uçalım.
There they are.
Hatta şöyle direkt tepesine inelim ya.
Agent Morales, though I have the after-action report, I'd be curious to hear what happened between you and Mister Masters from your point of view.
İlk görevi tamam yaptık. Hemen ikinci göreve uçuyoruz. Hızlı hızlı.
We were doing recon on this arms dealer, somewhere in Nigeria.
Oo.
S H I E L D heard they might have gotten access to alien weaponry. The intel seemed good. Turned out, it was legit. Masters was working for the arms dealer. He was bringing our S H I E L D weapons and armor straight to him. There are the guards. Don't let them stand in your way.
Şöyle ağzını burnunu kıralım şöyle.
That's one. I can keep shooting score.
Ulan biz yıldırım tanrısıyız lan.
Might as well hit even with all of the people Masters got killed.
Duvarda mı kaldın lan?
Two. And three. Get there.
İtem düştü. Bakalım power'ımız artıyor mu? Güzel. otuz iki power oldu.
Ugh. I thought I'd feel better by now.
Perhaps your feelings will alleviate when the mission is complete.
Evet, burayı da tamamladık.
Yeah, maybe.
Açıl lan asansör.
Head inside.
Çekicimizi şöyle fırlatalım. Geri gelsin. Şöyle basılı tutalım. Bu oyun iki bin yirmide çıktı arkadaşlar. iki bin yirmi
I don't mean to pry, Agent Morales.
birde, iki bin yirminin sonunda kapandı.
Right, of course I didn't finish.
Aslında çok eğlenceli, çok keyifli bir oyun. Keşke kapatılmasaydı ya.
Um, my Team walked into a trap.
Ben seviyorum ama yine de.
The arms dealer only wanted our weapons and armor, not the people holding them.
Umarım siz de seversiniz. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim biraz değişik gelebilir veya arada bir konuşamayabilirim.
So they just started picking us off. I don't know how many Masters took out himself, but it doesn't really matter, does it?
O yüzden kusura bakmayın. İlk bölümde Thor'la oynamak istedim. Ee, ikinci bölümde hangi karakterle oynamak ist- istiyorsanız konuşamadım.
Okay. You're headed for the base's two main hangars.
İkinci bölümde hangi karakterle oynamamı istiyorsanız lütfen yoruma yazın.
We're trying to cut off Masters' only means of escape. First up, the containers he uses to deploy troops and supplies.
Iron Man, Kaptan Amerika, Hulk. Ama tahminimce
All troops to the east hangar.
You have got to be kidding me.
şöyle gördüğünüz gibi kutulardan item düşüyor arkadaşlar ama biz itemle direkt göreve odaklanacağımız için
Patch me in, Jarvis. I want to talk to him. Connect. Hey, Masters. Remember me?
Morales, still not dead.
Avengers, you need to find him.
direkt hızlı hızlı göreve odaklanacağımız için hemen göreve koşuyoruz.
Not so fast.
Ah, damn it! Mow through these guys.
Lazer bir yerden sıkıyor. Şöyle bir yıldırım patlaması. Oo. Böyle bir içinden geçeyim seni şöyle be.
Avengers, there's an elevator ahead of you. It should take you to Taskmaster.
İtem düştü. Power'ımız artıyor mu? Hayır. Güzel bir item düşseydi iyi olurdu aslında ya. Hemen seri seri boss'a gidelim. Çünkü boss biraz zamanımızı alacak gibi.
Agent Morales.
Bir tık.
I'm fine.
Are you certain?
Bir cigaramızı da yakalım.
No. But I can finish this.
I am here to assist you, in any way that I can.
Thank you. And I am sorry, Avengers. I... I didn't expect it to hit me this hard.
Kaptan Amerika da bizde. M S Marvel bizde. Bu karakterin adını unuttum ya.
Turn comms back on, Jarvis. I want to be able to hear this.
Understood.
Selamünaleyküm.
I do love when S H I E L D sends the Avengers to clean up their mess.
Oo. Boss geldi.
As if you could love anything.
You're broken.
Avengers, take him down.
You can't go to me!
My power is unstoppable.
O kritik vurduk. Ağzını burnunu kırarım ha. Şöyle bir yıldırım patlaması, bam. Ağzını burnunu kırarım. Şöyle bir hemen gücümüzü toplayalım. Kafasına
Isn't this supposed to be the part where I feel better, Jarvis?
ve boss'un içinden geçtik arkadaşlar.
I'm afraid any knowledge of grief I possess is clinical.
Win.
Another gone for good.
Evet, bakalım ne güzel bir item attım acaba.
But maybe now he is too. Nice work, Avengers.
Mission complete. Maestro'nun ağzını burnunu kırdık. Bakalım.
Avengers, it's Hill.
İyi, güzel bir tane item atmış da bir işe yaramıyor.
I'm sorry for that, but Morales needed to face this.
Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik.
She'll be the better for it next time, and the time after that.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki seriyle görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.